İnsanoğlunun kendini bu dünyaya ait hissetmemesinin bir sebebi var. Çünkü dünya insanın gerçek yurdu değildir. İnsan daha yüce bir makamdan, daha saf ve daha yüksek bir varoluştan geldi. Ancak işlenen hata, verilen sözün unutulması ve imtihanın başlayışı onu buraya sürükledi. Dünya bir yuva değil, bir sürgün, bir imtihan alanı, bir hapishanedir. Kur'an'da da insanoğlunun bu sürgüne gönderildiği açıkça bildirilir. Birbirinize düşman olarak oradan inin. Yeryüzünde bir süre kalacak ve orada yaşayacaksınız. İnsan bu yüzden huzursuzdur. Bu yüzden hiçbir yer ona tam anlamıyla yuva gibi gelmez. Kalbinin bir yerinde açıklayamadığı bir özlem taşır. Çünkü o dünyalı değildir. Asıl yurdu geldiği yerdir. Bu dünya sadece sınavını tamamlayacağı geçici bir duraktır.